Dostlar selamlar. Sabahın köründen herkese merhabalar. Oy, sabah sabah sikiş var. Bakalım sabah sabah nasıl bir oyun olacak dostlar. Ne yapıyorsunuz sabah sabah ya? Patlar kurpiyer patlar. Aha. Haydi bakalım izliyoruz.
on sekiz efendim.
Güzel. Ata seni ilk defa gördük be bu arada. Biz de kahvaltı parası kovalıyoruz, ne yapalım. Teşekkür ederiz ya tanıyan arkadaşlar. Eksik olmasınlar. Sağ olsunlar. <laughs> Lan var ya sabah sabah. Haydi bakalım. Hadi alalım bunu da be. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Hadi patla be. Heh, on iki K la. Oğlum sabah sabah. İyi oldu dostlar be. Ne oluyoruz böyle be? Devam. Ulan keşke kahveyi de alaydım yanıma be. Neyse dostlar. Haydi bakalım. Çocuğu koyuyoruz sabah sabah. Buradan börekçiye mi gidelim? Nereye gidelim artık amına koyayım? Sabahın köründe. <laughs> Bakalım. Saat daha altı kırk üç. Millet yatıyor da. Ulan o yan bana geleydi be. Güzel gidiyoruz ya. Sabah sabah güzel başladık he. Vallahi güzel başladık be. Güzel. Süper oldu dostlar, süper. Sabahın köründe valla. Ne oluyoruz lan? üçte üç gidiyoruz he valla. sekiz gibi bir kahvaltı patlatırız. Vallahi patlatırız sabah sekiz gibi. Hadi bakalım gelirse olmadı.
Daha on sekiz efendim.
Güzel berabere. Güzel başladık dostlar. Valla. Şu yanlarda bir koysak. Birazdan Atay'a soracağım bu bayan arkadaşlar nerede ya?
Beraber
Nazar ettik he ama olsun be. Hala iyi be. Sıkıntı yok.
Dua zinciri başladı. Hadi bakalım. Bahisler açık. Bahisler kapandı, bol şans. Kulübenin elinde yedi var efendim. Aman Allah'ım. Evet.
Aman ya Rabbi.
Kritik kararla on üç. Sen nerelisin normalde? Aydın'ın dedim ya. Aydın.
Ha onu kaçırdım be vallahi ya.
Türkçe kart on dört.
Sabah kaçır... Sabah sabah. Kaçırdık o kısmı.
Kart on sekiz. on beş son. Sen başlaması on çekti. altı çekti. on sekiz, on. O zaman sen bakayım. Kaldı. on çekti.
<laughs> Hayda.
Barış. Sabah sabah
Aydın güzel evet gittim. Efes falan.
Burak Bey kazandı. Tebrik ediyorum.
Oğlum niye lan yazamıyoruz lan?
Biliyorum ama yanlış anlamayın. Aydın güzel. Aydın on numara bir yer ya. Bahisler açık. Aydın on numara bir yer. Kuşadası on numara bir yer.
Yazlık yerler çok güzel. Hakikaten
Bahisler kapandı, bol şans. Valla buraya geldim. Burası cennetten kovulanlar
Türkiye başka bir yer ya vallahi.
ve de Queen var. Slot Baba'da bu arada zengin süper boyut kazandı. Kart on dört.
Türkiye başka bir yer gerçekten. Türkiye bambaşka. Sizin memleket neresi efendim? on altta kaldık. on yedi.
İstanbul.
Aydın Bey. Kaldı. Bir de on yedi açtık.
Doğma büyüme İstanbulluyuz dostum.
Kalıp var da kurtardı. İstanbul doğma büyüme. O zaman siz zenginsiniz efendim.
Hayda ne? <laughs> Ne alaka? Ulan ne alaka? <laughs>
Kapandı bu.
Ey Allah ya, İstanbul adam zengin dedi bize ya.
Türkiye'de sekiz var.
Keşke, keşke öyle olsak.
Ne bileyim böyle paşa torunu falan İstanbul'da olur doğma büyüme.
Keşke diyeceğim de çok parayla da işimiz yok be.
Burak Bey on beş. Double'dan tekrar on dokuz. Harika double'dan. Kurpiye on iki açtı. on iki geldi. Bir kart daha on. Beraberlik yine tekrardan.
Ulan oğlum şu double'la koyaydık.
Ne oynuyoruz? Oynuyoruz.
Ulan bir artıya geçemedik be.
Para bak. Bu demek değil ki siz fakirsiniz ben zenginim. Bu demek ki siz zenginsiniz ben fakirim.
Bir,
Bahisler açık.
bir tane var ya fakir ama be ya diyor Mercedes.
Bahisler
<laughs> Mercedes muhabbeti. Abi diyor bana bir Mercedes hesabı.
Kurpiye'de iki var.
Ulan nereden geldi aklımıza sabah sabah amına koyayım.
Kart yok.
Hayda.
Çok yaklaştık. Slot baba bir verdi. Çok yaklaştık. Slot başını kurtarır. on üç. Çok tehlikeli.
Bekleyeceğiz dostlar, bekleyeceğiz.
Baba kırk teklifleri. on. Burak Bey. Gerekeni yapın efendim. Bir operasyon. Gece operasyonu double'dan. Tekrar yirmi. Mükemmel.
İşte güzel.
Çok kart yirmi.
Evet artık
Sadece berabere kalmayalım. Kazanamayız. On iki açtı.
patlar patlar. Kasa patlar dostlar. Koydu. Oğlum ne oluyor lan? Patlamadı be kasa.
Ve ben de ülkede tekrardan bol.
Sıkıntı dostlar. Ulan eksiye düştük ha. İyi giden oyunda vallahi billahi dostlar.
Aydın Bey bu arkadaşlar siz nereden tanıyorlar?
Sürekli oynuyoruz.
Bahisler kapandı, bol şans.
Ama diyelim son zamanda bayan arkadaşlar yok.
on kat, on kat.
Ne oldu lan harbiden? Aha on...
Son zamanlar, son zamanda bayan arkadaşlar yok. Sürekli oynuyoruz.
Ne oldu?
On altta kaldık, on iki kart.
Kayboldular birden.
Size söylemek istediğim bir şey var. Bayan bayandır. Kadın kadındır efendim. on üç kart. Kadın kadındır, bayan Söylemek istemiyorum. on sekizde kaldık, yirmide kaldık. Kurdiye kartını açıyor on dört.
Hadi patlar be.
Ayrancı da ayrancı da aynen. Bir kart daha on altı.
Patlar patlar. Patlar.
Bir kart daha kurdi.
Ah nihayet be. Nihayet be.
Tekrardan bonservis kazanımıza. Ne oldu, kayboldular birden yalnız.
Hey ya.
Baba. Kaybolmadılar efendim, hepsi burada.
Nasıl oluyor ya?
Bir yere gittiği yok kimsenin. Yaz ayı ya, millet işte tatile gidiyor. Denize gidiyor. Mayıslar açık.
Aha masa doluyor.
Mayıslar kapandı, bolca.
Sizin ora Romanya'ydı değil mi?
Ne yapalım?
Bakalım. Aha double geliyor dostlar.
Adam görüş geldi. sekiz, on beş.
Oy dokuz K.
Romanya dedim, evet Romanya dedim. Bükreş.
dokuz.
Double tekrar.
Tabi bakalım. Vay amına koyayım.
Güzel çektim.
Olmadı be. Vallahi olmadı be. Ah ulan.
Ayran kartlar. Evet, geliyor da bu ama şeker delik olmuş.
Oğlum olmuyor ya.
Şöyle on metre çok delikanlı oldu. İstemiyorum şu kartı on sekiz açmayı ya.
Vallahi ben de istemiyorum açmanı da dostum. Ah be. İçimizden geçtin içimizden sabah sabah. Aç kaldık amına koyayım bu sabah. <laughs> Dostlar taktik değiştirelim ve bir dahaki partta devam edelim. İzleyenler hoşçakalın dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.